Simge AVM vlog. Dın dın. Annem ve ablamla geldim. Birbirlerine diyorlar ki saçma bir şey almayacağız, tamam mı, söz mü? Şunlar var işte. Bir sürü kupa var ama gördüğünüz üzere <laughs> hayatları kaymış. Şunlar iğrenç. Ha, şunlar tatlıymış bakın. Güzel duruyor. Aa, bunlar şeyde vardı be. Oranın adı neydi? Portland'da. Aynısı. Hatta oradan aldım Portland'da bunu. <laughs> Beyazlar var. Beyaz kupalar var. Sütlükler var bakın. Ay bunlara ne olmuş arkadaşlar? <laughs> Şöyle. Sütlükler güzelmiş ha. Şu bak. Şundan bir tane aldık. Halılar var. Tonla halı. Bakın. Şimdi şuranın büyüklüğüne bakın. Daha da var. Şöyle gidiyor yani. Ama çok çirkinler. Ha, şunlar güzelmiş bakın. Ne kadarmış? 300 TL'ymiş. Kapaklı. Ama plastik. 25 lira. Şunlardan bizde var. Etrafı sarı bizimkilerin. Bunlar da güzelmiş bakın. Şu da güzelmiş şöyle. Bayramda da olur ha bakın. Bakın bakın bakın. Bakın şöyle üçlü 100 lira. Şu da bir tatlı duruyor gibi. Wow, kupaya bakın. Bunlar da baydı. Şunlar ne güzel. Bir de bunlar çıkmış bakın. Bunları ilk defa görüyorum ben. Bundan da var. Ve bundan da var. Tonla bardak var. Tonla. Bambuşkolar varmış. Ay çok güzelmiş. Bakın yürürken 999 çıktı karşıma. Bu mesaj değil de nedir? Melekler benim yanımdalar. Bu arada ben niye böyleyim ya? Yanmışım ben. Kuşadası'nda yanmışım. Aa, bunu ilk defa görüyorum bu şekli. Annemgil hala dışarıdalar. İkinci katı da varmış. Şok. Ne kadar güzel. Bunun bardağı nerede acaba? Ama yani bokunu çıkartmak değil mi bu? Yeto değil mi yani ya?
Aa, bunlardan var bayağı. Bakın mantarlar var. Şunlar var. Bunların 3 tanesi 50 TL'ymiş arkadaşlar. Kocaman. Gilmore Girls kızlarının kahve bardakları gibi. Severim böyle şeyleri. Ay bu ne? Allah'ım. Şu da güzelmiş. Yeni moda herhalde bu. Şöyle liste yapılmış da sanki fazla mı duruyor? Şu iyi bak. Aa, kulp yapmışlar. <laughs> Yeni gördüm. Aa, kaşıklık. Çok güzel. Bunlar şaka mı? Çok güzel. Şuna bak. Ay ben elime sepet almamıştım. Ne yapacağız? Ben mıy mıy konuşuyorum da. Utanıyorum. Hah, annemgil gördüm. Hemen vereyim. Şunlar çok korkunç duruyorlar. Burası çok alakasız bir yer benim için. Yani daha da alakasız. Sefer tası. Bunlar da çok mantıklı ya. Buldum. De bunlar var. Çok tatlıymış bunlar. Nasıl şirin duruyor. 250 TL. Ha, bunlar da. Tepsiler var. Kürdandan ağdaya ne varsa, ne arıyorsanız. Bu ne ya? Burası bir tık üst katı gibi bir şey. Plastik bir şeyler var. Daha çok mutfaklık gibi burası. Şunlar güzelmiş bakın. Ay şu kalp çok tatlıymış, kahverengi kahverengi. Her şey var lan, şaka gibi. Şunlara bakın. Şunlar çok tatlı. Yumuşak mı? Yumuşak. Bunlar işte çok güzelmiş. Bakın bu da. Kıyafet bile var. İleride terlikler de var. Çorap var. <laughs> Çok komik. Aa, askı şeyleri var bak. Odalara atmalık. Bak askılık. Çocuk yatağıymış o. Piknik sepetlerinin tatlışlığı. Saksılar falan var. Üstünde de oyuncaklar var sanırım ya.
Ne? Vah, eskiden biz de böyle yapardık. Bir sürü oyuncak var. İnanılmaz. Şuna bak. İşte böyle bir yermiş. Biz de yeni görüyoruz. Kocaman kız iyiymiş ha. Şunlar çok kaliteli defterlermiş. Ve finito. Selamlar. Baya böyle karanlık, soğuk ve yağmurlu bir Kayseri günü. Bugün arkadaşımla buluşacağım. Değişik bir aktiviteydi. <laughs> Unuttum. Doğaçlama tiyatromsu bir gösteri olacakmış bir kafede. Arkadaşımın da iki bileti varmış daveti. Biri kendisi. <laughs> Bir de beni işte aradı falan. Beraber gideceğiz. Arkadaşım liseden arkadaşım Yusuf. Bakalım, değişik bir şey olduğu için sizi de götürmek istedim. Hep beraber izleyeceğiz. Kafenin ismini tam olarak bilmiyorum. Artık gidince gösteririm. Ama ben erken çıktım bir tık. Çünkü yemek yiyeceğim. Yemek yemedim. Hadi bakalım.
İki kişilik bilet ayarladılar bana.
Bu üç arkadaşımız sizinle konuştuğu yere siz onu dinleyeceksiniz ve tek bir kişiyle konuşuyormuş gibi cevaplar vereceksiniz. Değiştiğinde hiç beklemenize gerek yok yeni şekilde.
3, 2, 1.
Ay kız tatlım, nasılsın aşkım?
Ay.
Ay dilini mi yuttun hayatım? Benim tabii ki bu muhteşem auramı görünce kadınlığından utandın.
Utandım gerçekten. Ben de yok bu cilve.
Vallahi yok hayatım ama ben sana öğretirim. Ama önce seninle evleneceğim. Ondan sonra yapacağım bu işlemleri. Ben...
Sizi gördüğüm o anı hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum.
Evet, işte o an. Nasıl yapacağız?
Nasıl olsun istersin?
Vallahi bilmiyorum ki, bir çay mı içsek acaba? Güzelce bir çay. Oradan sonra nikah salonu.
Aa, çok hızlı.
Ben hemen evlenmek isterim.
Çok hızlı.
Böyle çok büyük, kocaman bir evimiz olsun. Nikah salonumuz bile sığsın oraya. Çay bahçelerimiz olsun böyle. Çok güzel olmaz mıydı? Olmaz. Ne demek olmazdı? Ama
Bence güzel.
Merhaba. Öncelikle kendimi tanıştırayım. Ben Nikola Tesla. Sizin isminiz nedir acaba?
Çiğdem.
Çiğdem. Evet, ne kadar güzel bir isim. Öncelikle mesleğimi anlatayım. Ben bir bilim insanıyım. Geçenlerde bir akıma kapılmışım da sanırsam sizin akımınızmış. <laughs> Tavlamadı, evet.
Hoştu.
Tavlanmadınız mı?
Yok,
Allah aşkına. Siz ne iş yapıyorsunuz peki? Ben kendimden bahsettim biraz da siz kendinizden bahsedin.
YouTuber'sınız.
Ah, beni bir tavladınız. Ben bir tavlandım. Siz ne diyeyim?
Benim param var.
Öyle mi?
Tabii yedi sülaleni alacak kadar param var.
Teşekkür ederim. Benim de var.
Ne kadar?
Paramızı mı konuşalım?
Son YouTuber olduğunuzu söylemiştiniz. Ay düşecek mi?
Kime?
Size. <laughs> Siz ve şakalarınız yok mu? Benim şu elektrik akımını insanlara tanıtmak için bir video çeksek nasıl olur ama?
Güzel olur.
Güzel olur.
Sizi çok sevdim. Ne zaman evleniyoruz?
Hiçbir zaman.
Siz ne istiyorsunuz söyleyin, ben de ona göre bir şey yapayım.
Saf sevgi.
Saf sevgi. Bu zamana kadar nerede saf sevgi gördünüz?
Saf sevgi demiştiniz.
Evet, tamam, sevgi var da.
Çok zor.
Tamam. Çok zor.
Sen ne verebilirsin bana?
Ne istiyorsan.
Acıktım.
Seni avukat olarak atıyorum.
Yine bu şekilde burada sizlerle beraber sahne almaya devam edeceğiz. Takipte kalın efendim. Teşekkür ederim.
Ve akşamımız biter. Kimse yok. <laughs> Kimse kalmadı. Şu an tek başımayım. Bari burada bitireyim diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dışarıda hala çok güzel bir şekilde yağmur yağıyor. Kendimi buradan izliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir an arkamdan birisi geldi sandım. Belki biri vardır, ben böyle konuşuyorum da. Yok gibi duruyor. Neyse, bay bay. Şu tıkırtı sesini bir seviyorum ki. Bir dakika, tıkırdayamadım. Bir saniye. Şu. Bir de bu yerlere böyle ışıklar düşüyor ya. Üf üf.